Bu şekilde çizdiğimiz zaman bu yatay hat olması gerekiyor. Zemine paralel şekilde. Ancak şekil düzgün çizilmediği için bunu da biz yamuk çizmek zorunda kaldık. Dolayısıyla bu şekilde düzgün çizdiğimizde şeklin tam köşegen, yani iki parçaya bölen ifadenin durumun üzerinde olması gerekiyor. Yani yarısından daha az aktığı için. Buradan şunu anlıyoruz. Bu hiza tabana gelmediği için burada koniye benzeyen bir şekil var. Aynısı burası için geçerlidir. Koniye benzeyen bir şekil vardır. Şimdi bir noktası sivri olan 3 boyutlu geometrik şekillerde hacmi bulmak istersek taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 diyebiliriz. Buradaki koniye benzeyen şeklin taban alanları zaten her ikisinde de aynıdır. Bölü 3'ler de aynıdır. Öyleyse buradaki hacimlerin oranları yüksekliklerin oranlarıyla doğru orantılı olacaktır. Burada paralellik olduğu için bu açıyı yukarıya da taşıyabiliriz. Yani bu şekilde taşırsak burası 30 derece ise şu parçada 30 derece olacaktır. Böyle yaparsak burası da 60 derece olacaktır. 90 derece ile geldiği için burası şuradaki parça, yani bu koniye benzeyen şeklin yüksekliği doğrudan doğruya tanjant değerleriyle doğru orantılı olur. Burada tanjant 60 vardır. Burada tanjant 30 vardır. Buradaki yarıçapla çarparak, yani karşı bölü komşudan yarıçap uzunlukları aynı olduğu için yükseklikler otomatikman tanjanta göre oranlanacaktır. Öyleyse tanjant 60 bölü tanjant 30 diyecek olursak kök 3 bölü 1 bölü kök 3 olur. Yukarıya takla atıp çarpıldığında 3 olacaktır. Demek ki buradaki yüksekliğimiz buradaki yüksekliğin tam 3 katı. Tabanlar aynı olduğu için 3 kat daha fazla su dökülecektir. Buna göre buradaki yükseklik de diğerinin 3 katı fazla olacaktır. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir.